Evet, annem akşam oldu, tarhanayı kaynattı. Şimdi saklama işine geçti değil mi anne?
Poşetliyor, dolaba atacak kışlık.
Poşetliyorsun. Kışlık. Bunlar eskiden nasıl yapıyordun anne?
Eskiden yapıyor, kurutuyorduk.
Kuru diyordun değil mi şeyleriniz?
Kurutuyorduk, torbaya koyuyorduk. Şimdi dolap var, dolaba atıyor.
Taze taze bunun tadı daha iyi oluyor değil mi böyle?
Taze. Tabii. O da güzel olur da.
Şöyle karıştır bakın nasıl olmuş tarhananın.
Çok yoğurtlu oldu.
Bir dakika, sarı gözüküyor. Şöyle ışığını biraz aç.
Hı. Bembeyaz nasılsa.
Yoğurtlu olmuş bak.
Hı. Çok yoğurtlu oldu. Yağlı bir de yoğurt.
Hı. Şu şekilde poşetleniyor. Bu bir yemeklik mi şimdi anne? Bir tencere mi bu poşetler?
Hı.
Saklama. Eskisi daha sağlıklıydı ya. O poşetler sağlıklı mı o belli değil yani.
Tabii eskisi daha sağlıklı. Eskiden dolap yoktu.
Hı?
Saklayacak yer yoktu. Kurutuyorlardı.
Gündüz sobanın üstünde kaynattın değil mi?
Kaynattım he, içeri.
Yoğurdu ne yaptın? Dünden mi yaptın?
Yoğurt da he, dün yaptım. 10 kilo sütüdü.
Hı hı.
De sütüm çok güzeldi.
Hı.
Yoğurdu da kaşık kesmiyor. Güzel oluyor.
Kendi yoğurdunu kendin yaptın. Dövmeni kendin yaptın.
Diyorum
Şu şekilde.
Ben o pazarda katık satıyorlar. Ben onu almam.
Ha, sattıkları katım.
Hı.
Buraya bak bakayım, şöyle bir de kapak fotoğrafı da ayarlayayım ya. Ha. Evet. Şöyle ışıktan dolayı biraz bazen sararıyor.
Çok mu oldu? Çok da hele içilir sanki.
Annemin şeyleri büyük. Bir tabağına 5 kişi doyar da.
Hı.
Hemen dolduruyorsun yani, çok dolduruyorsun.
Şu da taze pişsin.
Ha, poşetlemesini de yapıyor. Şimdi bunun püf noktası var mı anne? Kısaca anlat şöyle. Bak hiç anlatmıyor.
Püf noktası yok. Ne püf noktası olacak?
Ne yapacaksın? Yoğurdu.
Dövmeye pişirdi. Önce sütü aldım.
Yok öyle değil. Yanlış anlatıyorsun.
Önce yoğurdu yaptım.
Yazdan önce dövmeyi yapacaksın <laughs> diyeceksin.
Ha, dövmeye yaptık tabii. Kışlık dövmemizi.
Değil mi o? Değil mi? Önce dövmeni kışlık ya.
Pirinç gibi ne güzel.
Değil mi? O da kalmadı sonra sana. Gelen aldı, giden aldı.
Kalmadı, ikinciye yaptım geri.
Bu sefer annemden aldılar dövmeyi, güzelmiş diye ikinciyi yaptı.
Dayanamıyorum gelip isteyenlere.
He, vermeyeceğim dedi, verdi.
Geri ben geri yaptım. Niye deyip geri yaptım. Buğday çoğuldu.
He, bir daha yaptın.
Bir daha yaptım.
Sonraki aşama ne ettin? Süt mü aldın? Geçi sütü mü? İnek sütü mü?
Geri.
Ne?
İnek sütü ama keçi sütünden güzel.
He, onu da biliyorsun değil mi? İnek sütünün yağlı olanının neyini?
He, çok güzel. Yağlıydı.
Biraz kaymağını topladım. Çok yağlıydı.
He, çok yağlı da şey değil diyorum. Gerçi o doğal ya, ondan bir şey de olmaz ya.
Onu da torbaya koyduk, süzdürdük.
Hı hı.
Yaptık ama şimdi.
He, o süzdürme aşamasını şey yapmadım ya, çekemem.
Vardı da orada labanın içinde de orada.
Ben hiç görmedim.
Tezgahın üstünde torba değildi.
Ne bileyim, dövmeyi kaynatırken gördüm de şeyi görmedim. Yoğurdu görmedim.
Dedim de sen anlamadın.
He.
Yoğurdun torbada dedim.
İşte beni yönlendir yani bazı.
Yoğurt da torbada dedim de.
Onu da çekseydim şimdi yoğurdumu yaptım. Şeyi de çektiydik.
He. Beyaz süzdürecek torbam var buna özel.
Allah Allah. Poşetleme de tamam. Kaç poşet çıktı? Kaç kilo yoğurt aldın?
10 kilo süt.
10 kilo. Ha, süt, yoğurt yok pardon. Sütü sen aldın.
10 kilo süt.
Yoğurt.
3, 6, 9, 10, 11, 12, bir de aşağıda 13.
13 tane.
13 poşet çıktı.
He, 13 ürün.
10 kilo sütü süzdürdük.
10 kilo sütü ne kadara satıyorlar?
100 lira, 50 lira.
50 liraya.
5 kilosu 50 lira.
Ha, dövmeye saymıyorsun zaten. Bir şinik dövme kullandın mı buna?
Yövmeyse yok, yarım şey.
Yarım şinik de dövme kullandım. Gene de maliyetli ya.
Ama sen de hepsini mi hesap edeceksin? Tarlamızdan çıkanı da mı?
Ya işte dışarıdan aldığı zaman adam. Dövmenin şiniği de 150 liraydı. Şimdi kaç lira? Daha mı da fazla?
200'müş.
Şimdi 200 mü olmuş? 50 lira olmuş yazdan beri. Yazın 150 idi.
Çok doldurmuşsun poşetleri.
İşte diyorum ya fazla yapıyorsun diye.
Biz fazla koyduk.
Ya sen 10 kişiye göre hazırlıyorsun çorbayı.
Geçen birine yaptım da 19 poşet çıkmış. Biz çok koyduk herhalde.
He, fazla koydun fazla.
O az az koymuş.
Neyse yapar. Poşeti yapar sonra da içilir.
Süt koyuydu ya ondan.
Hmm. Ondan sonra sadece dövmeyi kaynatıyorsun.
Ama biterse geri yaparız zaten.
Dövmeyi kaynatıyorsun, yoğurduna karıştırıyorsun değil mi? Başka da bir şey yok.
Yoğurdunu yoğuruyorum iyice.
Çok kolay.
Diyorum ya önce bir yoğuruyorum piştikten sonra soğuyor ya.
Hmm.
Güzelce yoğuruyorum onu.
Ha, soğumasını da bekliyor yani.
Soğuyor, köfte gibi yoğuruyorum onu.
Hı hı.
Ondan sonra yoğurdumu katıyorum.
Yani şimdi biz bunu anlatıyoruz da bizim Tufanbeyli'deki herkes biliyor zaten.
Biliyor Tufan Bey.
Bu ne biliyor musun? Şehirdeki doğal mesela gidip hazır tarhana çorbası almadan marketten kendileri de yapabilir.
Hı.
Dövmeyi kaynatıyor, soğumasını bekliyor. Yoğurdunu da yalıyor.
Dövmeye şöyle bir bastırıyor tencerede iyice.
Hmm.
Bir de onunla pişiyor sıcaklığıyla.
Yoğurduna pişmiyor ama hiç.
Yok. Yoğurduna şimdi bunu çıkartıyor tencereye koyuyor ki bunu koyuyorum karıştıracağım.
Hı.
Kesilmesin diye kaynayana kadar.
He, yoğurduna da kaynatıyorsun yani az bir şey.
Yok tabi pişirirken mesela onu çorba yapacağım ya.
Hı
Onu kaynatacağım tabi böyle mi yiyeceğim?
hı.
Onu koyacağım.
Yok yok, ben şunu yoğurdun anda yap.
Yok böyle kaynamaz. Kesilir o.
Ha, kesilir.
Çökelik olur.
Çöker. Tamam.
Hı. Şunu da pişir.
Onu da bir poşete koy.
Yok poşete koymuyor.
Pişirecek mi şimdi?
Tencereye koyuyor. Hı.
Koy bakalım hadi pişir bakalım nasıl pişireceksin bunu.
Yok şimdi pişirmeyeceğim. Ne zaman dolaba koyak da dur.
Şimdi pişir.
Yok yok. Pişmesin şimdi pişir.
Hemen pişmez mi?
Yok. O kaynayana da karıştıracağım. 3, 6, 9, 10, 11 yeter. Dolu oldu.
He, çok çıktı.
Tamam. Hı. Bunu da yarın pişirsin. Çok
Hazır tencerede dursun.
Hı.
Pişirirken ne yapıyorsun? Sadece su mu katıyorsun?
Su katılacak. Onu kaynayana kadar.
Tuz atmaya gerek var mı? Bunda tuz var.
Yok. Tuz attım da gene de eksik olursa sonradan at.
He, millet kendine göre değil mi? Tuzunu da ayarlayacak bilir yani.
Hı.
Gene bu koca bir kazan olur anne.
Ya. Hı. Şöyle.
Vallahi var ya. Çok yaptın herhalde.
Çok oldu. Ha.
Şimdi onu ne yapacaklar şey mi?
İyi tamam. Yeter. Yeter. Poşeti çok büyük lan.
He, fazla doldurdun herhalde. Evet, dışarıda da kar başladı herhalde değil mi?
Hı.
Bakayım şöyle. Karı da çekebiliyor mu acaba? Yok, camdan gözükmüyor. Kar yağışı da başladı. Kış geldi Tufanbeyli. Neyse hadi eline sağlık anne.
Evet.